Yıldız Taşı'na hoş geldiniz. Eğer gündemi takip ediyorsanız son günlerde The Economist dergisinin yayınladığı yazının ve bu kapağın hemen hemen her yerde en çok konuşulan konulardan birisi olduğunu görebilirsiniz. O yüzden ben o dergiyi atlayıp daha az konuşulan ama benim dikkatimi çeken iki yazıdan kesitleri sizlerle paylaşacağım. Yazıların yazılma amacının The Economist'teki yazıdan pek de farkları yok. Ancak vurguladıkları bazı detaylar dikkatimi çekti ve bunları sizlerle de paylaşmak istedim. Söz konusu makalelerin tamamına açıklamadaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Sizinle alıntılarını paylaşacağım ilk yazı A B D merkezli The Hill gazetesinde A B D Dışişleri Bakanlığı'nın Politika Planlama Ekibi'nin bir üyesi ve Ulusal İstihbarat Konseyi Stratejik Vadeli İşlemler grubunda kıdemli danışman olarak görev yapmış olan Robert Manning tarafından kaleme alındı. Yazı şöyle. Türkiye İkilemi ve A B D'nin gücünün sınırları. Türkiye'nin Avrasya, İslam dünyası ve Türk dünyasının kavşağında yer alması, Erdoğan'ın Avrupa, Orta Doğu, Orta Asya ve Kafkaslar'da nüfus sahibi olmasını sağladı. Türk kamuoyunda ve söylemlerinde A B D ile Kıbrıs, Suriye ve silah satışı gibi konulardaki çatışmalarda kendisini gösteren anlamsız bir Türk milliyetçiliği gerilimi var. Yine de Erdoğan, A B D karşıtı bağımsız dış politikasının altını çizerek ve A B D çıkarlarından bağımsız olarak kendi çıkarlarının peşinde koşarak bir denge sağladı. Yazının devamında Türkiye'nin Suriye, Irak, Libya, Ukrayna gibi yerlere olan etkisinden, Türk devletleri ile olan ilişkilerinden ve Körfez ülkeleri ile ilişkilerini onarmasından bahsediliyor. Sonra da Kongrenin Türkiye'ye F on altı satışını onaylayıp onaylamayacağı konusuna değiniliyor ve şöyle devam ediliyor. F on altı meselesine dönersek, bunun A B D çıkarları için ne anlamı var? Erdoğan, NATO'nun Doğu Akdeniz ve Karadeniz'in diğer seçeneklerden daha fazla güven merkezi olan Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu düşünüyormuş gibi görünüyor. Ukrayna bu görüşü perçinliyor. A B D, Washington ve Ankara'nın farklı ajandaları ve çıkarları olduğunu anlamalı. NATO müttefiki olsun ya da olmasın, Rusya, Ukrayna, Suriye, NATO'nun genişlemesi gibi konularda Türkiye ve A B D çıkarlarının kesiştiği çok az nokta var. Türkiye A B D ile mümkün olduğunda işbirliği yapması için çıkarları yeterince kesişen, en azından iş ilişkisi gibi bir ilişki gerektiren önemli bir bölgesel ve küresel aktör. Muhtemelen aynı çadırın içinde olması dışarıda olmasından daha iyi. Mesele A B D'nin Erdoğan yönetimindeki Türkiye'ye dair beklentilerini düşürmesi. Türkiye'yi yeniden içeri çekilmesi gereken hatalı bir müttefik olarak görmek yerine biraz stratejik empati yapmak gerek. Ankara'nın çıkarlarını nasıl gördüğünü, kırmızı çizgilerinin neler olduğunu ve nelerin mümkün olduğunu anlayın.
Bu, sınırlı beklentilerle konuya özgü bir temelde işbirliği yapılan daha gerçekçi bir ilişki sağlayacaktır. Erdoğan'ı yurt içindeki politikaları ve yurt dışındaki istenmeyen eylemleri nedeniyle F on altı satmayarak cezalandırmanın Erdoğan'ın politikalarını değiştirmesi güç. Ankara savaş uçakları için başka kaynaklar bulabilir. Genel olarak Türkiye giderek çok kutuplu hale gelen bir dünyada A B D'nin gücünün sınırlarını kabul etmesi gerektiği gerçeğinin iyi bir örneği. Türkiye ikilemi, Soğuk Savaş sonrası ortaya çıkan dünyaya başarılı bir şekilde liderlik etmek için A B D'nin daha fazla alçak gönüllülüğe, daha fazla diplomatik çevikliğe ve daha yaratıcı bir devlet yönetimine ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Bu yazı Batı dünyasında bizlerden bahsedilirken biraz olsun gerçeklik barındırması açısından dikkatimi çekti diyebilirim. Zira Batı dünyasının yazarlarında genelde bir tepeden bakış açısı vardır ve bizden bahsedebildikleri kadar kötü bahsederler. Ki bu yazıda da bizden çok iyi bahsediliyor denilemez ama en azından biraz olsun objektif bir şeyler görmek de yeni benim için. Son yıllarda daha çok Ankara merkezli olarak izlenen politikalar nedeniyle Türkiye Batı dünyasının kafasını karıştıran ve sürekli gündemde olan bir aktördü ama özellikle Türkiye'nin seçim iklimine girdiği bir ortamda ülkemizle ilgili yazılan yazıların sayısı çok daha artmış durumda. Bunlardan bir tanesi de A B D'nin o meşhur gazetesi The Washington Post'ta yayınlanan iki bin yirmi üçte dünyanın en önemli seçimi Türkiye'de yapılacak başlıklı makale. Bu makalede de yerden yere vurulmuyoruz desem yalan olur. Ancak yine benim dikkatimi çeken bir paragraf var ki onu da size aktarmak isterim. iki bin yirmi üçteki en önemli seçim şüphesiz on sekiz Haziran'da Başkan Erdoğan'ın yönetimini üçüncü bir on yıla uzatmaya çalışacağı seçim olacak. Bu seçimin sonucu Washington'ın, Moskova'nın, Avrupa başkentlerinin, Orta Doğu'nun, Orta Asya ve Afrika'nın jeopolitik ve ekonomik hesaplarını şekillendirecek. Bu yazılara ya da ben birebir okumasam da televizyondaki bir tartışma programında çevirisini duyduğum Foreign Policy'de yazıldığı söylenen Türkiye'de seçime kadar kan gövdeyi götürecek tarzı söylemlere bakılırsa bizi hayli hareketli aylar bekliyor. Umarım ülkemiz için en hayırlısı neyse o olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.